Videodan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Brawl Pass görevlerini yapacağız. Ben video dışı bayağı bir yaptım. Yanımda kuzenim var. Hadi şimdi oyuna geçelim. Ben de bugün Brawl Stars videosu atayım dedim. Bugün görevlerimizi yapacağız. Belki kutu da açarız. Brawl Pass açmak istiyorum da büyük ihtimal bu sezon değil öbür sezon açabilirim. Şimdi Jackie'yi aldım. Jackie'nin de az bir görev kaldı. Bu beni öldürür. Bu yakın karakter olduğunda sıkıntı ya. Abi gelin lan. Hayırdır oğlum siz. Orada cam basmasaydı Poco ultisiyle aldıydım da. Hadi kuzen. Benim de 5 saniyem kaldı. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın demeyi unuttum. Yine bayağıdır video gelmiyor. Bu sabah geldi yeni bir oyun. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Like atın. Hafta sonları bayağı bir video gelecek. Bugün de öyle. Abi adamlar çok güçlü. Şuna bak. 10 yük, 8 yük. Adamlar sıkıntı. İki kişi kaldı hadi. İki takım. Abi çok güçlü. Büyük ihtimal yenileceğiz. Yenemek ki biz bunlar, şuna bak. Biri bile yok etti. Bakalım Jack'in görevine. Jack'in görevi neydi ya? Bir saniye. Yaptık mı yoksa? Yo, 24 düşman yok et. O zaman ben şuradan Gale'i alayım. Arkadaşlar 10.000 kupa olduk gördüğünüz gibi. Stüdyo aldık. 11.000'e kasacağız. Kardeşimin hesabında oynuyorum. Temizlik. Tamam. Güzel. Bayağı bir görev yapacağız. Bayağı bir kutu gelir büyük ihtimal. Şimdi Gale'inki de biter büyük ihtimal ya. Bunlar adam öldürdü sanırım. Kolay olacağız. Olacak gibi diyordum. Adamlar yok etti.
İki tane atıcı karakter var, sıkıntı. Ölmememiz lazım. Şöyle bir şey yapsam. Aha, öldürdüm birini vallahi. Güzel. Oo, rakip bayağı gelmiş de biz de geldik bayağı. Hadi. Ah, öldürdüm. Onlar da beni öldürdü. 5'e 5 şu an çok kritik. Aha. 6-5. Hayır abi, rush atmayın ya. Onlar gelsinler. Aldık birini daha. Son. Gidip alıyorum. Hadi bu kadar. Bakayım, Gale'in görevi de bitti. Bir daha oynasak mı ki? Dur bakalım. Neyse dur bir. Çıkalım. Gale'in görevi bitti. Şimdi Frank'i alalım. 1200 kupa olduk. Yani 1999. Şöyle göstereyim ödülleri de. Kutularımız var. Açarız büyük ihtimal. Veya bir sonraki videoya. Haydi. Arkadaşlar bir maça girip geliyorum. Arkadaşlar maça girdik sonunda. Birazcık gecikti ama olsun. Şöyle hareket edelim. Hayır. Haydi abi. Giriver giriver. Abi ne oluyor? Hadi çabuk. Ya ney? Ben çıldıracağım. Arkadaşlar bir girip geliyorum hemen. Arkadaşlar illa diyor savaş bittikten sonra ya. O zaman savaş bitmesini bekleyeyim ben. O zaman geleyim. Arkadaşlar sonunda maç bitti. Yeni maça giriyoruz şimdi. Bir aksilik oldu, ne olduysa salak oyun ya, çıldırtacak. Frank'i seçtim bu sefer. Soldan geliyor. Gel de sen bir aklını alayım. Hadi bakayım. Herkes akıllı olacak. Ah bir dibime gelecekler. Bunları yaşatmam da işte. Gelin lan. Alayınız çok gittik. Çok gittik.
Can ver, can ver, can ver. Onu aldık da bu bizi alır mı? Alamadı. Ya. Çok basit oldu ya. Hayır, ölme ölme ya. Of. Çıldıracağım ya. Hop. Hop, bir daha var şurada. Ultimizi de attık şöyle. Hadi öl lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Gitmeyin, hayır. Lan ben gitmeyin dedim, ben gittim ya. Of, çıldıracağım. Yenildik. Eksi 5'ti. Neyse ki görev bitti. Bayağı bir ödül de geldi. O zaman şunu alayım ben, desteklerim arkadan. Adamlar da iyi ha. Atıcı karakter önemli ya. Of. Alın, veriyorum canı, verdim. Hadi lan. Cana bak, çıldıracağım. Abi öldürün onu. Öldürün. Bak. Gel lan, sana can vereyim. Verdim bizim elemana. Canı. Tabii. Sen de al. Oh, ben ölüyorum lan. Ay. Vallahi gidiyorduk ha, GG'ydik. Gittik. Şom ağzıma tükürem. Ne oldu lan? Yargıyı verdik yargıyı. <laughs> Hadi bakalım. Hazır vermeseydik. Neyse. Çıkışa bas. Neyse. Olsun. Bu video bir tık uzun olabilir. Bir iki görevimiz kaldı. Onu da yapalım. Yani az olan. Yoksa da görev var da. Ya gitme işte. Abi öldürüyorlar. Hasbinallah. Laftan anlamıyor ya.
Öldürdüm de birini. Abi adam 3'e 3 bak. Şu an iyiyik. Haydi haydi. Bari al, o kadar gidiyorsun. Hadi. Alırız onu, alırız ya, kolay. Ben hiçbirini tutturamadım ya. Aldık vallahi. Öldü o. O zaman şimdi. Hadi bakayım. Bakkala. Bekleme yapma. Başka bir haritayı seçmemiz lazım, bir saniye. Mega kutu da var. Şurayı bir açsana ya. Ödül alanı bir aç hele. Maça girdik arkadaşlar. Bu videoda kutuları açmayalım da biriktirelim, görevleri yapalım. Öbür videoda da biraz görev yaparız, ondan sonra açarız. Hop. Oğlum burası sıkıntı ya. Burada Fang'le çok iyi oynanıyor. Ay. Öl. Öldü. Adamsın lan Piper. Şuraları açsak da gözümüz gönlümüz açılsın. Canlara bak ya. Hepsinde az az canları var. Geliyorlar, şekil yapıyorlar abi. Hadi bir daha yedi. Hayır hayır hayır. Hop, güzel. Güzel. Ben de öldüm, o da öldü. Şu an yeniyoruz. Fark bizde. Hadi hayır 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 hayır. Öl. Kafayı yiyeceğim ha. Hayır. Gel lan buraya. Gel. Gel yani, ne? Abi adamlar ne vuruyor ya, anlamıyorum ki.
Güzel. 31'iz biz. Hayır, adamlar yaklaşıyor. Uy, son anda. Güzel yendik, güzel. Şimdi buradan çıkalım. Öbür harita nereydi orası görevli olan? Soygun. Soygun aç. Geliyoruz. Maça girdik arkadaşlar, buldu. Açtık haritamızı. Burada da hemen bu maç biter büyük ihtimal. Bronk'ini de yapalım. Videomuzu bitirelim. Brock hiç sevmiyorum bu karakteri ya. Ay, adam kaçtı. Vallahi kaçtı, billahi kaçtı. Gel kaçma işte. Ya bro mermisi nasıl geç doluyor? Allah'ım çıldıracağım. Delirmemek elde değil. Hayır. Hayır. Lan oğlum yürü. Bak şu Dynamike aşırı gıcık kapıyor. Aşırı. Al gerizekalı. Hadi lan, hadi lan, biraz daha vur. Bir daha. Uy, son anda, vallahi son anda aldık yeminle. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim o zaman. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.